Bu, bu anlamda e, bir fiyat istikrarı da yok. Fiyat istikrarını işte Tarım e, Mahsulleri Ofisi ne yapıyor? Fındık alımını yaparak dengeyi sağlıyor. En azından e, üretici tüketici e, dengesini sağlamış oluyor. Biz bu dengenin sağlanmasını istiyoruz. Burada e, Tarım Mahsulleri Ofisi'nin e, fıstık alımı yapmasını istiyoruz. Destek vermesini talep ediyoruz. Taban fiyat uygulaması verilmesini istiyoruz. Çünkü burada bunu isterken burada Tarım Mahsulleri Ofisi'nin e, esas görevi çiftçiyi korumak, bu amaçla taban fiyatları belirlemek ve aynı zamanda e, dikkat ederseniz de olağanüstü dönemlerde biz ne yapıyoruz? Kalktık e, savaş olan ülkelerde, Ukrayna'da bile buğday satın aldık. Bazı dönemlerde, bazı yerlerde ayçiçeği alıyoruz. Bunu da aynı zamanda Tarım Mahsulleri Ofisi'nin stoklama yapması gerekir. İhtiyacı olduğu zaman bu desteklemeyi de yapmaları gerekiyor. Şimdi buna baktığımız zaman yani her şeyin hukuku var, tarımın da hukuku var. Gayet açık ve net. Biz bu tarımın hukukuna baktığımız zaman e, anayasamızın mevcut kırk beşinci maddesi uyarınca e, diyor ki devletin e, tarım üretimi planlaması ilkelerine uygun bir vaziyette işletme araç ve gereçlerinin ve diğer girdilerinin sağlanmasını kolaylaştırması lazım. Aynı zamanda üretici olan çiftçilerimizin emeğinin karşılığı olarak e, fiyat e, dengelemesinin belirlenmesi açısından da gereken tedbirleri alır ve bu anlamda da devletin sorumluluğu var. Yani tarım hukuku açısından Tarım Bakanlığı kendi üzerine düşeni yapmıyor. Yani burada e, devletin e, kendi sorumlulukları var. Yani ne diyoruz biz? Eskiden şey yazıldı, bu Toprak Mahsulleri Ofisi'nin binasının üstünde efendim çiftçinin kara gün dostudur diye ibaresi vardı. Bakıyoruz çiftçinin kara gün dostu ibaresi yok. İşte burada tabela görüyoruz bakın. Toprak Mahsulleri Ofisi yazıyor. Burada yine yazıyor. E daha önceleri burada yazıyordu. Kara gün dostudur. Yani demek ki artık kara gün dostunda Toprak Mahsulleri Ofisi bunu unutmuş durumda. Biz burada bu dilekçemizi vermemizin nedeni zaten açık ve net bir vaziyette genel müdürlükle e, istişare ettik. Onlar dediler ki biz bu e, politikaları belirleme e, Tarım Bakanlığı'nın görev ve yetkilerinde Tarım Bakanlığı'yla birlikte e, buradaki e, sorunları onlar da iletecekler ve Tarım Bakanlığı da kendi içlerinde yapacakları toplantılarla artık biz onların verebilecekleri kararları bekleyeceğiz. Ama kararları beklerken de bu işin takipçisi olacağız. Türkiye'nin yüzde elli fıstığı Şanlıurfa'da yetişen bir ilde fıstık araştırma enstitüsü yok. Sert kabuklu meyveler enstitüsü yok.
Yani bununla ilgili li, e, lisanslı depolar yok. Fıstık borsası yok. Yani e, netice itibarıyla burada Şanlıurfa'daki fıstık üreticileri e, nasıl elektrik sürekli kesiliyor vesairesi, fıstık üretici de aynı şekilde mağdur. Hele fıstık yılda bir sefer alınıyor, ikinci yıl alınmıyor. Niye? Orada sulama olmadığı için alınamıyor. Biz en azından fıstık bu bir tarımsal üründür. Diğer tarımsal ürünler nasıl sulama kapsamı içerisinde alınıyorsa, fıstığın da tarımsal sulama alanı içerisinde alınırsa, bu bir yıl e, ürün alınıp ikinci yıl beklenmez, her yıl ürün alınır ki bu da Türkiye'nin milli ekonomisine katkısı olur. Ve burada şunu söylemek istiyoruz. Anayasamızın onuncu maddesi eşitlik ilkesini söyler. Anayasamızın ikinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukuk devleti olduğunu söyler. Biz Karadeniz'deki fındığa uygulanan taban fiyat uygulamasını, ürün alım garantisini ve ürün destekleme bedelini nasıl veriyorsansa Güneydoğu'ya da biz Karadeniz hukukunu istiyoruz. Sizin fındık hukukunu istiyoruz. Fındık hukukuna, çünkü fındık da bir tarımsal faaliyet, fıstık da tarımsal faaliyet. Fındığın ağacıyla e, yani o da sert bir e, ürün, kabuklu sert bir ürün ve fıstık da sert kabuklu bir ürün. Yani arada hiçbir fark yok. Yani neden? Efendim Karadeniz lobisi demek herhalde güçlü olduğu için kalkıp Güneydoğu'daki fıstığa bu desteklemeler verilmiyor. Taban fiyat, fiyat verilmiyor ve e, tarım faaliyeti arasına alınıp sulama e, olayı da yapılmıyor. Kendi kaderine terk edilmiş, kendi imkanlarına bırakılmış ve e, Türkiye'nin yüzde elli fıstık üreticisi olan Şanlıurfalı üreticilerimiz mağdur ve bu e, mağdur için biz tabii buradayız. Bize de siz destek veren basın mensuplarına çok teşekkür ederim. Varsa sorularınıza cevap vereceğim.